Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere yeni bir video maçları bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, gene şu özürlüyle sizi karşılıyorum. Ama grafikleri güzel bir şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Son güncellemede oyuna girdim arkadaşlar, güncelleyip bir baktım ki çözünürlük 1366 x 768 arkadaşlar. Yani şaşırdım buna.
Ne yapayım?
Öyle ölüm maçına hemen girelim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Oğlum biz bunu birkaç sefer oynadık. Bir sal artık ya. Görüyor musunuz grafiği? Size fazla yansımıyordur ama ben bayağı iyi görüyorum arkadaşlar. Rekabetçi de bayağı FPS iyi.
Bruh.
Habire headshot atıp duruyorum. Bende bir şey var arkadaşlar, bilmiyorum.
Created with free version for non-commercial use.
Lan hasar aldım sandım lan bir an durunca. Güzel gözüküyordur. Oğlum bota da ölmeyelim bir zahmet.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Bu botlarda bir şey var arkadaşlar. Uzman modunu almışlar botları. Nerede lan adamlar? Neredesiniz lan? Gelin lan buraya. AK47 ile sizi biraz emcüklemek istiyorum, hadi.
Okay.
Hadi be, headshot gelsin be. Bot mu lan o? Oğlum orada olması lazım değil mi onun? Öldü mü lan? 2 saattir oraya bakıyorsun. La oğlum hareket ediyorken nasıl vuramıyorsun ya? Bak bak. Headshot'ı öyle gömeriz. Bayağı kendimi geliştirdim arkadaşlar. Daha doğrusu 2 günde. Yani 2 günde geliştirdim kendimi. DGS girdi kanka. Kanka diyorum arkadaşlar. Headshot yemiyor. Headshot atmaya çalıştım ama olmadı. Grafikleri yükselttik arkadaşlar. FPS arttı, onu da bilmiyorum. Aslında şurada 70 gösteriyordu ama oyun içinde 20 gibi gözüküyor. Yani şurada 70 yazıyor ama 30 FPS gibi hareket ediyor arkadaşlar.
Vay orospu çocuğu.
Oğlum konuşacağım diye hep ölüp duruyorum ya. Kusuruma bakmayın. Tamam, sustuk bu saatten sonra.
Created with free version for non-commercial use.
Ama boş yaptık lan.
Nerede lan o? He. Ses kastım da bizimkiymiş. Da AFK ya. Hala atılmadı la AFK da. Oyundan atılmadı lan. Oha, bu niye bu kadar azız lan? Kaç kişiyiz oğlum, bu ne? Tabi efendim.
Okay.
O kimin sesiydi? O bizimkiymiş. Şimdi bıçaklayak bari. Öl la. Very nice ananın. Adamı bıçakla bile öldüremiyorsun. Very nice. Boş bot avlıyoruz, şuna bak ya. Bot 90 ananın.
Okay.
O adam bir vurmuş demek ki arkadaşlar. Yani 99 ben vurduysam fizik kurallarına aykırı bir şekilde o adam nasıl AWP ile bir vuruyor?
Okay.
Benimkine bilmiyorum. Belki de vurmadı. Motor. Ananın. Orospu çocuğu. Kilimi çaldı gene. Anda sıçtık arkadaşlar. Yeni bir maça giriyoruz, sonra görüşürüz. FPS. Şşş. Lan. Sakın yapma. Yapma lan, yapma. Ama. Birazdan kendine gelir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bilgisayar kötü. Geber it.
Created with free version for non-commercial use.
Adam öldü mü canım? Ben ne yapıyorum ya?
Ne oluyor lan?
Öleceğim ama.
He? Anasını satayım.
Vay orospu çocuğu.
Nereden öleceğim ya? Ama hiç vuramıyorum, şuna bak. Lan!
Vay orospu çocuğu.
Ben niye bu kadar kötüyüm? Daha demin övdük kendimizi, hemen bokunu çıkarmaya başladı. FPS ağzına sıçarım ya. Kaşınıyorsun bilgisayar, kaşınıyorsun. Sesi görüyor musunuz arkadaşlar ya?
Senin kafanı sikeyim.
Nuke oldu mu biraz kafayı sıyırtıyor. Geber it. Hadi yat aşağı, yat aşağı orospu çocuğu. Aha, kim geldi amına? Arkamdan vuran sikerim.
2 vuramadım mal. 31 canlıyız bu arada. Cenabet bir can. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Okay.
Ayarlamadım arkadaşlar. Ben de şerefsiz sanmayın şimdi, orospu zannedeceksiniz. Anlamını bilmeyen adamız lan. Ama boş yaptım ya. Sonraki videomuz AWP The Time olsun arkadaşlar. AK47 EXE yapıyoruz şu anda. Geberit. Ne güzel bükülmüş ama. Şu usubetli canı bir getirelim.
Created with free version for non-commercial use.
He he, headshot attım. Çok komik. İlk defa headshot atıyorum Deagle'la arkadaşlar. Hayırdır lan sen Negev'le bana dalıyorsun he? Şerefsiz herif. Kalitesi inşallah güzeldir. Sıçarım telefonun ağzına versin. Lan. İte bak ya.
Vay orospu çocuğu.
<laughs> Please zombi ama. Orada biri mi var? Geber it. Geber. Sadece ben vurmuşumdur inşallah. Hep kill alıyoruz ama. Yat aşağı, o da yatmış aşağı. Öleceğiz değil mi? Yo, canımız azaldı sadece. Her şey hazır bir cevap. Lan spin attı mouse. Yanlışlıkla attım arkadaş. Bu mal da yanlışlıkla vurdu. Make on to die. Ne? Oğlum bak. Öldür beni tamam. Yanlışlıkla bozdum arkadaşlar. AK47 Exe'yi unuttum bir anlık.
Created with free version for non-commercial use.
Yat aşağı. Şunu da yatıralım aşağı. Tam tersi olmasın lütfen. Lan. Yatıracağım oğlum seni aşağı. Neredesin? Şu mu? O yanlışlıkla vuran şahıs beni öldü zaten. Bu AFK da niye atılmıyor lan? Mantıken atılması lazım oyundan. Headshot geldi.
Okay.
Oo, ikinciyiz lan. İlk defa ikinci oluyorum. Birinci olayım lütfen la. La bir para puan salın la. Hadi la. Hadi la birinci olak la.
Oo, birinciyim. Birinci, birinci. Hadi hadi. Hadi birinci ol.
Ne oluyor lan?
Hadi birinciliği koru.
He? Anasını satayım.
Hadi 300 puan hadi. Hadi. Birinciliği koru. Hadi birinci olduk lan. Lan birinci olduk lan.
Senin kafanı sikeyim.
Lan lan lan. İlk defa birinci oluyorum. Vay anana. Tabi efendim. AK47 uzmanı. Ya şurada AK47 uzmanı yazsana ya. En çok kafadan vuruş leşi. Tabi efendim. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim.
Created with free version for non-commercial use.
Sizlerle birlikte görüşürüz ve hadi bay bay.